Hareket problemleri 4. Bir araç 360 kilometrelik bir yolu 6 saatte gidip 4 saatte geri dönüyor. Bu aracın ortalama hızı kaç kilometredir? Evet arkadaşlar, ben size ortalama hızı da öğretmek istedim. O yüzden bu soruyu yazdım. Aslında mantığı çok basit. Diyelim ki şöyle. Sen bugün 10 tane soru çözdün. Tamam, 10 tane çözdün. Yarın da 20 tane çöz. Çözdün, güzel. Peki 2 günde kaç soru çözmüş oldun? Kaç soru çözdün? Hemen yazalım. Birinci gün 10 tane soru çözdün. Peki ikinci gün kaç soru çözmüştün? 20 soru çözdün. Çok soru çözmüşsün, biraz dinlen. Peki toplam çözdüğün soru sayısı 30 mu? 30 soru çözdün. Peki kaç günde bu 30 soruyu çözdün? 2 günde. Değil mi? Ben ortalama bir günde kaç soru çözmüş bu kişi, bu arkadaşım dediğim zaman şu 30'u 2'ye bölmez miyim? Yani senin günlük ortalaman 15 sorudur. Bitti. İşte bir şeyin ortalamasını böyle bulursun. Toplam yapılan iş bölü toplam zamandır. Ama ben formülleri hiç sevmem. Tamam mı? O yüzden biz bunu görselleştirelim. Beynimizde, zihnimizde canlandıralım. Soru zaten pıt diye çözülür. Bak şimdi nasıl pıt diye çözülecek bu soru. Bir araç ne yapmış? Bir yol çizeyim hadi arkadaşlar. Şurası A, şurası B olsun arkadaşlar. Bu araç ne yapmış? Bu 360 kilometrelik yolu. Yol 360 kilometre. Tamam mı arkadaşlar? Gitti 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 gitti. Kaç saatte gitti bu arkadaşım? 4 saatte mi gitti? Bu yol 4 saat sürdü. İyi, güzel gitmiş. Aa, 6 saatte gitmiş. Pardon. Tamam, 4 saatte gitti, 6 saatte gelecek. Gittiği yoldan da fark etmez arkadaşlar. 6 saatte geri gelsin. Ben demiştim ya 6 saatte gitti, 4 saatte geldi. Hiç fark etmez. Kimin gidip kimin geldiğinin bir önemi yok. Önemli olan burada benim aracımın ne kadar sürede bu yolu gidip geldiği arkadaşlar. Ne kadar sürede gidip geldi? 6 saatte gitmişti. Ben karıştırmıştım. 4 saatte de geldi. Toplam yolculuk 10 saat sürmedi mi? 10 saat sürdü. Peki bu aracın toplamda gittiği geldiği yol kaç kilometredir arkadaşlar? Bu araç kaç kilometre yol yaptı? Sakın 360 demeyin. Evet, 360'ı yaptı ama bir 360 gitti, bir 360 geldi. Yani benim sorum 360 ile 360 toplarsak arkadaşlar 720 kilometre yol yapıldı. Bu 720 kilometrede tam 10 saatte yapıldı. Peki 1 saatteki hızı, ortalama hızı nedir? Yukarıdan 1 0, aşağıdan 1 0, al sana 72. İşte cevap, bu aracın ortalama hızı 72 kilometredir. Tekrar söylüyorum. Birim zaman kaç tane zamanın geçti? 6 saat, 6 gün, 6 ay. 6 artı 4 10. 10 birim yani 10 saat. 10 saatte ne kadar yol yaptım?
300 artı 360 artı 360'tan 720. Demek ki 1 saatte de 72 kilometre hız yapmışımdır. Yani bu araç ortalama 72 kilometre hızla hareket ediyor. Doğru, ortalama. Tamam. Hadi sıra sende 4'e bir bakalım. Senin soruna bakalım. Umarım senin sorun birazcık daha zordur. Çünkü sana güveniyorum, inanıyorum. Bakıyorum. Evet, çok benzer bir soru. Hemen sıra sende 4'ü dondur, çöz, yorumlarını yaz. Ne yap? Çözümlerimizi de karşılaştırmak için sıra sende 4'e gelebilirsin. Haydi bay bay.